Merhaba arkadaşlar, çok ses yapmak istemiyorum. Çünkü saat şuradan hemen bakabiliriz. Saat şu an şurada sol köşede 5.39, 5.40 yani. Neden bu saatte duruyorsunuz derseniz sahura kalktım. Oruç tutuyorum şu an. Bugün karaya vurmuş balıkları izleyeceğiz. Burada başlıkta gördüğünüz gibi kıyıya vuran dev balina saniyeler içinde patladı diyor. Bunu izleyelim ve öbürkü videolara da geçeceğiz. Oo. Abicim bu ne? İş balina olunca arkadaşlar böyle yani. Ana! Allah! Patladı diyor çünkü başlıkta. Evet arkadaşlar, öbürkü videomuza geçiyorum, hemen geliyorum. Arkadaşlar kaç 5-10 dakikadan beri konuşuyorum. Video devam etmiyormuş. Şimdi aklıma geldi. Başlayalım şimdi. Bir duyuruda bulunmak istiyorum. Bu videodan önce bir tane daha video atmıştım. Duyuru 1 diye. Orada yeni YouTube kanalı açacağım demiştim. Doğru. 5. YouTube kanalımız olacak. Kardeşimin de var. Gamer Erdem yazın. Böyle G harfi çıkacak resminde. Ona da abone olun. Ona da YouTube videoları çekiyor. O da güzel. Yani güzel videolar çekiyor. Devam edelim. Arkadaşlar 5. YouTube kanalımız olacak. Ona da böyle normal bu tarzda mı yoksa Brawl Stars bu tarzda mı yoksa böyle vlog mu, ondan sonra Brawl Stars videosu mu çekeyim, onu böyle belirleyelim. Like atanlar Brawl Stars çekeyim anlamına gelir. Normal kanala abone olun. O da normal bu tarz videolar gelecek anlamına gelsin. Devam. Öyle anlamına gelsin yani, anlattığım gibi.
Zaten boyun kadar çocuk. Ne yapıyorsun ya? Ama çocuk zeki. Nasıl? Ana çocuğun her tarafı çamur oldu ya la. Arkadaşlar ben çamurdan nefret ederim. Normal toprak olsun ama çamur. Arkadaşlar bu videoyu değiştireceğim. 2 saatten beri izliyoruz. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Her şey dahilden izliyoruz. Şurada solda yazıyor. Karaya vurulan balinanın midesinden çıkanlar tüm dünyayı şok etti. Beğenelim. Hani burada adam konuşuyor. Yani dinleyin, ben konuşmayacağım. O yüzden dikkatli dinleyin.
Birkaç 10 yıl öncesine göre çok daha mutlu ve daha rahat.
İzleyin.
Bugün internette istediğiniz
Evet arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız aşağıdan bu video sizlerden 10 like istiyorum. 10 like atarsanız bu videoların devamı gelecek.
herhangi bir şeyi sipariş edebilir, dünyanın herhangi bir yerinde seyahat edebilir, her yerde lezzetli yiyecek ve içme suyu bulabilirsiniz. Ek olarak